Abiler sağ sol açılalım. Özür dilerim. Sola açılalım abi. Şöyle açılalım. Özür dilerim.
Çanakkale hem bizim tarihimiz açısından hem dünya tarihi açısından son derece önemli bir e, mücadeledir. Önemli bir kurtuluş mücadelesidir. Ve dolayısıyla biz e, minnet duymak zorundayız. Hayatlarını gözünü kırpmadan veren e, şehitlerimiz için, gazilerimiz için, dedelerimiz ve büyüklerimiz için onlara çok şey e, borçluyuz, minnet borçluyuz. Bir şey daha var. Unutulmaması gerekiyor. Evlatlarımıza verilen mücadelenin nasıl verildiği, hangi şartlarda verildiğinin unutulmaması gerekiyor. Yokluk içinde bu mücadele verildi ve insanlar hayatlarını, bedenlerini en azından siper ettiler. Gördük onu, tanığı olduk onu. Dolayısıyla o mücadelenin e, verildiği şartlarında unutulmaması ve genç kuşaklarımıza aktarılması gerekir. E, bir e, toplantı için biraz uzun bir konuşma oldu ama e, işin e, özeti şöyle. Her birimizin tek tek vatandaş olarak sorumluluğu var. Her birimizin. Bu devlet sıradan bir devlet değildir. Biz sıradan bir devlet değiliz. Bizim verdiğimiz mücadele de sıradan bir mücadele değildir. Biz Milli Kurtuluş Savaşı'nı verdikten sonra bütün mazlum ülkeler de Milli Kurtuluş Savaşı'nı verdiler. Türkiye'yi örnek aldılar. Cezayir'inden, Fas'ından, Tunus'undan tutun hepsi aynı mücadeleyi verdiler. Biz daha sonra Cumhuriyeti kurduk. Bizimle beraber mücadele eden o bütün mazlum ülkeler Türkiye Cumhuriyet kurdu. O zaman biz de Cumhuriyet kuruyoruz dediler ve tamamı Cumhuriyet kurdular. Dolayısıyla bizim verdiğimiz mücadele sadece bizim toplum için değil, dünyadaki bütün toplumlar için, mazlum ülkeler için örnek oldu. Cezayir'in kurtuluşunda genç çocuklar hayatlarını verirken göğüslerinde Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafı vardı. Çünkü biliyorlardı ki o bir müca- belli mücadele verdi ve ülkesinin bağımsızlığını kazandı. O zaman biz de mücadeleyi vereceğiz ve kendi ülkemizin bağımsızlığını kazanacağız dediler. Bu mücadele buradan başladı, bundan sonra da devam edecek. Tabii savaşarak değil. Bundan sonraki mücadelemiz akıl ve bilgi mücadelesi. Bilimde, teknolojide gelişme mücadelesi. Dünyayla rekabet etme mücadelesi. Her birinizin cep telefonları var. Ama hiçbirisi Türkiye'de üretilmiyor. Türkiye teknolojisi gelişmiş ürünlerin pazarı değil, aynı zamanda üreticisi olmak zorundadır. Onu biz ürettiğimiz zaman dünyayla rekabet edebileceğiz. O nedenle yeni yol, yeni yol bilimde ve teknolojide ilerleme yoludur. Bilimde ve teknolojide ilerleyen bir ülke o zaman dünyanın her tarafında saygınlık kazanan bir ülke olur.
Buyurun. Biraz, biraz sağ tarafa kay.
Arkadaşlar kalın.
Abi bu taraftan bir kez daha alabilir miyim?
O baştan alın.
Ama burada yerleştik yani. Dostum o kamerayı biraz. Abi. Kırmızı senin.
Kameralar, o, o açıyı da boşaltın.
Doğan Bey, açıyı boşaltın.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Burada metfun bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle, hürmetle anıyoruz. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi vatanımızı sonsuza kadar özgür ve bağımsız eyle.
Getirip e, buraya değil, sizin geriyle geçtiniz. Geri hemen e, İstanbul tarafına göçer bunları on hat boyunca.
Aman aman.